Aydınlık Gazetesi'nin manşetine bakacağım. Enerji güvenliğine darbe, Çayırhan cinayeti deniyor. Çayırhan Termik Santrali ve maden sahaları yirmi yıl özel sektörde kaldı. Bakım onarım yapılmadı. Üretim kapasitesi düştü. dört yıl önce Elektrik Üretim A Ş'nin devraldığı santral şimdi ihaleye çıkarıldı. Maden İş ihalenin iptalini istedi. Neden çalıştırmıyorsunuz? Neden termik santral? Çalıştırın ya. Üretmemiz lazım, elektrik lazım. Stratejik bir konu bu. Yani satılmanın bir anlamı yok. Stratejik konular, elektrik santralleri satılamaz. Doğru mu? Satmamanız lazım. Yani stratejik madenler satılmaması lazım. Termik santraller, nükleer santraller, elektrik santralleri bunlar verilmemesi lazım. Savunma sanayindeki o tank palet hani Katarlara satıldı falan deniyor. Yani bunlar verilmemesi lazım. Stratejik konularda işte stratejik şeyler satılmaz diyor. Yani burada uzmanlar bunu da söylüyor. Satılmamalı. Satılmazdan ziyade satılmamalı. Başka nasıl anlatalım?